Merhabalar, bu videomuzda e, konserve yapacağız. E, yaz mevsiminde en çok yediğimiz, taze taze tükettiğimiz kabak, patlıcan, fasulye, biber, domates, bunları kışlık olarak saklamak istiyoruz tabii ki. Saklama e, yöntemlerimizde neler? Kurutmak, derin dondurucuya koymak, turşu yapmak ve konserve yapmak. Şimdi çok çeşitli türlü konserveleri yapım yöntemleri var tabii ki. Ben de kendi yöntemimle e, ve bildiğim en doğru yöntem olduğuna inandığım yöntemle e, sizler için bu videoda bir e, türlü konserve hazırlayacağım yaz sebzeleriyle. Kışın da e, açtığımızda pişireceğimiz zaman içerisine kış sebzelerini nasıl ekleyeceğimiz konusunda da püf noktalarını, bilgilerini anlatacağım. Şimdi e, konserve için ben e, kabak, kırmızı yeşil biberler, patlıcan hazırladım. E, burada da domatesim kaynıyor. Bu da bildiğimiz şu şişe domates, salçalık domates dediğimiz etli uzun Bursa domateslerinden onu kullandım. Şimdi dilerseniz e, neler yaptım onları bir anlatayım. Şimdi patlıcanı alacalı soydum. Önce iri parçalara böldüm. Tuzlu suda beklettim. Sonra bu şekilde suyunu sıkıp e, küp küp gördüğünüz gibi doğradım. Kabaklarla ilgili söylemem gereken bir püf nokta var. Kabakları da yıkadım. Uzunlamasına şu şekilde dörde böldüm. Ve ortasında biliyorsunuz çekirdekli kısımları vardır kabakların. Eğer siz bunları bu şekilde doğrudan doğrayıp konservenizin içine atarsanız, zeytinyağlı yemek yaparken de öyledir. Bu çekirdekli kısımları çabuk erir, parçalanır ve yemeğinizin bulanıklaşmasına sebep olur. Bu kısımları o yüzden şöyle bıçakla alıyoruz. Bakın hepsini aldım böyle. Bunları tabii ki atmıyorum. Bunlardan çok güzel mücver yaparız. Böreğin içine kullanırız. Dolmanın içine de olur. Bu kısımlarını aldıktan sonra şöyle yine doğruyorum ve patlıcan, kabak, biber aynı boylarda olmasına da dikkat ediyoruz. Bu lezzetli bir yemek yapmada da önemlidir. Ee, eşit pişmelerinde de önemlidir. Güzel görünmesinde de önemlidir. Şimdi burada ısıttığım yarım çay bardağı kadar sıvı yağda, ayçiçek yağında önce doğradığım biberleri kavurarak başlıyorum. Şimdi biberlerin şöyle kokusu çıkıncaya kadar yaklaşık iki dakika kadar sotelendi. Şimdi biberleri sote ettiğim yağdan alacağım. Aynı yağ patlıcanları ekleyeceğim.
Aynı yağda şimdi aynı şekilde de patlıcanları kavuracağım. Tabii bu sebzeleri kavururken de dikkat etmemiz gereken şey mümkün olduğunca kaşıkla zedelememek, çok fazla karıştırmamak ki şekilleri bozulmasın, görüntüsü de kendisi de güzel olsun. Şimdi patlıcanlar da kavruldu gördüğünüz gibi. Önce yağı çekti, çektiği yağı bırakıncaya kadar soteledim. Şimdi onları da şöyle yağını süzdürerek yine alıyorum. Şimdi aynı yağa kabakları ilave ediyorum. Kabakları da birkaç dakika soteleyeceğim. Ve bütün sotelediklerimi, e, aynı kabın içinde veya bir tepsinin içinde de buluşturabilirsiniz. Dilerseniz buraya neler ekleyebilirsiniz? Taze fasulye ekleyebilirsiniz aynı şekilde. Taze fasulyeleri yıkadıktan sonra ayıklayıp ufak ufak doğrayıp ondan sonra yine bu şekilde yağda sote ederek, e, bezelye kullanabilirsiniz. Dilediğiniz yaz sebzelerini aynı yöntemle, e, konservenize ekleyebilirsiniz. Şimdi her birini sote ederken de şöyle hafiften tuzunu da ilave ettim ki sebze pişerken tuzunu bu aşamada alsın. Kabaklar sotelenirken de doğranmış şöyle iki üç diş sarımsak ilave ettim. Evet. Kabaklarımız da tamam. Onları da buraya ekliyorum. Şimdi, e, bu karışımı hep birlikte bir kez daha sote edeceğim ve sıcak sıcak hemen bu hazırladığım kavanozlara dolduracağım. Yeni kapak, kavanozlar, kapaklar sıcak sudan geçirildi. Dolduruyorum sebzeleri ve üzerine de bu pişirdiğim domatesimi ekleyeceğim. O da şu anda sıcak. Yine biraz daha ocakta sıcak olmasını sağlayacağım. Ve devam ediyoruz. Evet. Şimdi sebzelerim bir kez daha güzelce karışarak kavruldular. Ocağı kapatıyorum. Domates de aynı şekilde kaynadı. Domatesin çok iyi pişmiş olmasına dikkat edin ki konserveniz bozulmasın. Çünkü domates asidik bir sebze olduğu için ekşime ya da bozulma etkisi yapabilir. O yüzden güzelce pişirin domatesinizi. Şimdi kavanoza doldurma aşamasına geldik. E, alta sebzeleri, üzerine domatesini kapatacağım.
Hemen sıcak kapatıyoruz. Ve sıcak sıcak hemen ters olarak buraya kapatıyorum. Yine sıcak sıcak hemen kapatıyorum. Şöyle bir havlu yardımıyla tutarak ve ters çeviriyorum. Tabii şimdi işimiz burada bitmedi. Ee, şimdi de kazanda kaynatarak tam sterilize etmeye ve tam konserve yapmaya geçiyoruz. Şimdi böyle derince bir kaynatma kazanının içerisine bir mutfak bezi, bir havlu bir şey yerleştiriyorsunuz. Ve kavanozlarımızı bu şekilde ters değil, tam tersi dik olarak koyuyoruz. Ve üzerine geçecek kadar su ilave edip ocağa yerleştireceğiz. Konservelerim yaklaşık yirmi dakika kaynadı. Kapattıktan sonra da yine birazcık bekledim. Şimdi şöyle silikon bir eldivenle tutuyorum çünkü sıcak. Ee, bu şekilde bir havlunun üzerinde, bir mutfak bezi üzerinde kurumaya bırak, soğumaya bırakıyoruz. Ee, soğuduktan sonra artık kiler dolabınıza konservelerinizi kaldırabilirsiniz. Şimdi bu yaptığım konservedeki işlem şuydu. İlk önce ön pişirme yaptım. Tamamen pişirmedim türlüyü. Dilerseniz böyle bir derin kazanda kaynatarak konserve yapamayacağım, vaktim yok, tencerem yok diyorsanız türlüyü tam olarak pişirin. Sıcak sıcak kavanozlara koyun, aynı şişe domates yapar gibi ters çevirip soğumaya bırakın. Başka işleme gerek yok. Ama bu şekilde yaparsanız hem daha lezzetli hem daha uzun süre dayanıklı oluyor. Ön pişirme yaptım. Ondan sonra yirmi dakika kazanda e, kaynattım konservelerimi ve e, pişirmeye artık kışın e, lezzetli bir şekilde yemek yapmaya hazır. Şimdi kışın içerisine patates, havuç ekleriz genellikle. Kereviz ekleyebiliriz. Bu kış sebzeleriyle yapacağınız zaman önce soğanınızı, salçanızı kavurun. Bu kış sebzelerini doğrayın. on on beş dakika kadar pişsinler. Ondan sonra bu konserve türlünüzü açıp pişmekte olan kış sebzelerine ilave edin ve beş dakika daha birlikte pişirdikten sonra altını kapatın, yemeğiniz hazır. Etli yaparsanız bu türlüyü etli bir yemekte kullanacaksanız da önce etinizi güzelce pişirin, soğanlı falan kavurun. Ondan sonra e, türlünüzü ekleyip beş dakikada birlikte pişirip servis edebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.